Bezegen Pictures gururla sunar.
Kayıp Balık Sülo.
Bir insanın yaşam boyu en büyük savaşı kendiyle olan savaşıdır. Kendini yenen insan en büyük zaferi kazanmış demektir.
Süleyman, sevdiği kızın başlık parasını biriktirebilmek için İstanbul'a çalışmaya gider. Nereye geldim lan? Nereye geldim?
Oo Sülo, ne haber küçük dostum?
Ananı sikeyim. Acaba? Amına koyayım, bunlar kim lan? Şş, hey! Bunlar kim? Ha, am, amcık!
Oo, bağır bakalım.
Dur, Bırak beni, bırak.
Ne oldu lan, korktun mu yarram?
Ee, ben buraya çalışmak için geldim abiler. Bizim oradan köyden geldim işte iş bulmak
Arif abi mala vuruyor.
Ana gene mi?
Ne? Sen, sen de kimsin be?
Oy Yıldıray, ben de Fiko.
Erhan Bey.
Muzaffer. Zekiye.
Vallahi senin arasında Arif abi de bir yarrak var. Oo vallahi billahi na kol kadar şerefsizim.
Yok, yok.
Ya sen bok kokuyorsun be kardeşim ya.
Be.
Gel şunu yıka.
Hmm, geliyorum tamam amına koyayım ya.
Ha, Bıraksana be.
Leş gibi kokuyormuşuz yarrağım.
Aa, bırak beni ya.
Al bitti gitti amına koyayım.
Aa, ne oluyor amına koyayım?
Arif abi yine vuruyor. Gelin.
Vay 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 vay.
Sen gelme Fiko. İlgini çekmiyordur senin böyle şeyler.
Kes lan amına kodum.
İbne. Şişko piç.
Ha, şişko.
Sen sikebilir misin böyle Fiko?
Sikerim tabii. Zamanında tsunami'ye karşı sikişirdik oğlum biz, sen ne diyorsun?
Haha güleyim bari be.
Sikerdim.
Siktir Ha, ne oldu lan, patladın mı hıyara?
Sikiyordum. Siktim bile.
<laughs> Oy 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 oy.
Listen, don't you know I'm loco?
To the one on the